Gaziantep'ten bize ulaştı. Canan Hanım, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Buyurun.
Benim hocama iki sorum olacaktı.
Buyurun efendim.
Hayırlı akşamlar hocam.
Hayırlı akşamlar.
Benim annem astım hastası.
Evet.
Sürekli nefes darlığı çekiyor. Özellikle kış aylarında, soğukta, sis olursa yani hava.
Ha,
Yemek yese bile hani daralıyor nefesi. Bunun için önerebileceğiniz bir kür var mı hocam?
tabii ki. Evelallah hem de çok güzel bir kür var. Ama Canan kızım bir şey dediniz. Özellikle kış mevsiminde soğuk havalarda mı? Ha.
Evet, öksürük oluyor.
Evet. Şimdi bak.
Sobaya gelemiyor.
Evet. Şimdi bak burada bu ne demektir Hüseyin? Demek ki soğuk alerjisi de var. Soğuk alerjisi de var. Kışın alerjiye bağlı astım görebiliyor. Burada yapacağı şey şu. Eğer bir insanda soğuk alerjisi varsa sabah akşam birer yemek kaşığı keçi boynuzu pekmezi, soğuk pres. Şimdi efendim soğuk pres deyince insanlar yanlış anlamasın. 55 derecenin üstüne çıkartmayacaksınız. Normalde pekmezi kaynatırlar, kaynatırlar. O 100-120 dereceye geçiyor. O zaman faydası yok onun. 55 dereceye ısıtıp keçi boynuzunu, harnupu presleyeceksiniz. Bu. Şimdi gelelim bunu yaparken ben kendisine bir kür önereceğim. Sinirli otla yaban kekiği. Sinirli ot, yaban kekiği. Bunu beraberce karıştıracaksınız. Bir tutam sinirli ot, bir tutam yaban kekiği. 1,5 bardak suda 6-7 dakika kaynatıp ılıdıktan sonra süzüp bunun suyunu içeceksiniz. Astım. Evet. Çok ama çok faydasını görür. Evelallah. Evet.
Peki, çok teşekkürler Canan Hanım.
Sorun var. Bir sorum daha var.
Buyurun.